Merhabalar canlarım benim. Hepiniz hoş geldiniz. Aslan Burcu için onun niyetine, kısmetine çevirdim canım. Neler çıkacak hep birlikte bakalım. Şöyle bir bakayım canım. Onun niyetine, kısmetine çevirdim. Hadi bakayım. Şimdi canım benim, sıkıntılı bir insan var. Sıkıntılı. Ama bu siz değilsiniz canım. Karşı tarafta bir sıkıntı var. Şu an aklınızda kimi tuttuysanız, yani aklınızdan şu an kimi geçiriyorsanız, böyle hafif asker tıraşlı bir insan var. Bunun ağzında sigara var canım. Görüyor musunuz bak silüetini. Kafasında da bir güvercin var, daha uçmamış canım. Bu insan yarı yolda bırakmış olabilir. Eğer erkek olarak dinliyorsanız kumral bir kadın şeklinde, diğer tarafta bakın, kumral bir kadın. Ama kadın olarak dinliyorsanız aslan burçları bir erkek tıraşlı insan. Bak şu o tarafta, kadın dediğim şu taraftadır canım. Yanlış olmasın. Bu insanın kafasında bir güvercin vardır. Daha uçurmamış. Size doğru yönelmemiş canım. Ağzı sigaralı böyle sizin hayatınızı uzaktan uzağa seyreden bir insan. Sizi çok mutlu görüyor canım. Sizi her şey yolunda olarak görüyor. Sizin hayatınıza bir özenme söz konusu olmuş. Bir vicdan azabı yaşıyor bu insan. Yani vicdan azabı dediğim şey sizi yarı yolda bırakmış olabilir. Kötü bir söz ağzından çıkmış olabilir. Daha önce yaşatmadığı bir şey yaşatmış olabilir. Ya da onun hakkında gizli bir şeyi öğrenmiş olabilirsiniz. Bu insan biraz sorumluluk almaktan da kaçan bir insandır. Boynunu bükmüş kendi hayatında ama sizin hayatınızda böyle gözünü dikmiş. Bakın şurası sizin hayatınızdır. Gözünü dikmiş size doğru bakıyor. Eğer evliyseniz, evli bir aslan burcuysanız ortada bir çocuk kalmış, gördünüz mü? Eğer evli değilseniz bu çocuk bir habercidir canım. Haberci dediğim aracı insan olabilir. Bu size doğru yöneltilecek bir haber. Bir telefonunuza gelecek mesaj ya da daha önce işitmediğiniz bir şeyi işitecek, mutlu olacak olabilirsiniz. Ama şu an beklemedesiniz canım. Evlilik düşünüyor olabilirsiniz aslan burçları. Evlilik şöyle ikili vakitlere denk geliyor olabilir canım. Böyle 2 ay gibi bir adı konacak olabilir. Ya da ikili sürelerde canım bir yüzük gibi bir şeyle gelecek olabilir bu insan. Biraz çünkü sıkıntıda kalmış, dediğim gibi ondan adım atamıyor. Bir de şöyle bir durum söz konusu olmuş aslan burçları. Bir nasıl diyelim, bir inat söz konusu olmuş. İpin ucunun teki sizde, teki onda, iteleyip kakalamışsınız. Yani bir o çekiyor, bir siz çekiyorsunuz ama bir şeyin orta yolunu bulamamışsınız. Bu arkadaşlık ilişkilerinde de olabilir. Normal karşı cinsle de olabilir. Bir ipin ucu var. Bir siz çekiyorsunuz, bir o çekiyor. Orta yol bulunamamış. Aileler de araya girmiş olabilir eğer nişan gibi bir şey olduysa canım. O yüzden bir dağılma olmuş olabilir ya da bir evli durumdaysanız anlaşamama söz konusu, bir araya gelinememe, orta yolu bulamama. Sürekli ağızlardan kötü laf çıkmış canım. Birbirinize hakaret içerikli mesajlar çekmiş olabilirsiniz, söylemiş olabilirsiniz. Kırıcı şeyler söylemiş olabilirsiniz. Bak, Asuman abla olarak söylüyorum canım. Aynı zamanda size nasihat veriyorum. Bir şey bitmişse tamam deyin sadece. Ya da sebebini sormayın canım. Niye böyleydi, niye şöyleydi, niye olmadıydı, niye, sebebi neydi filan, bunları sormanıza gerek yok. Eğer evlilik içinde değilseniz ya da ciddi bir adım atmadıysanız daha. Çünkü eğer can bitti diyorsa ya da ben devam etmek istemiyorum diyorsa orada bitmiştir. Sormanıza gerek yok. Aklında bitirmiştir zaten. Siz bitti dediğinde, tamam dediğinizde, kırıcı bir şey söylemediğinizde bunun geri dönüş yolu vardır. Eğer kötü ayrılınmadıysa bir vicdan azabı çeker karşı taraf. O yüzden güzel ayrılmaya bakın. Hiçbir araya gelinmemiş de olabilir. Öyle ayrılmış olsanız bile en azından aklında seviye olarak yüksek kalırsınız canım. Öyle ucuz yollu birbirinize hakaret içerikli şeyler söylemeyin. Güzel ayrılmasını bilin. Ayrılık da nasiptir bak. İlla evlilik, birliktelik, güzellik, mutluluk bunlar nasipse diğerleri nasip değil mi canım, size soruyorum. Onlar da nasiptir. Kötü bir şeyle karşılaştığınızda nasip deyin, tamam deyin. Oradan çekilin, uzaklaşın. Eğer nasibinizse dağın altında da olsanız o gelir sizi bulur canım. Allah'ın size açtığı kapıyı kimse kapatamaz. Ben her zaman söylüyorum. O yüzden güzel ayrılmaya bakın ki daha sonrasında dönüş yollarınız güzel bir şekilde olsun. Ama burada dediğim şey kırıcı bir şekilde ayrılma söz konusu olmuş ama yine de iki insan birbirini tanıdığı için, kalbini bildiği için iki insan da birbirini yine de birbirini arıyor gibi bu insan. İki insan da pişman olmuş canım. Şimdi yatakta böyle arkasına yaslanmış bir insan var. Uykularında sizi görüyor olabilir. Rüyalarında sizi görüyor ya da hayalliyor. Eski günleri, İstiyor olabilir. Bu insan sıkıntıda kalmış, yatağa yatmış böyle sizi düşünüyor canım. Biraz sıkıntıda kalmış, hem de ekonomik anlamda kendini toparlayamamış. Sizin evden bir şey çıkmış canım. Bir şey çıktığı için bir üzüntü duymuşsunuz. Yakın çevrenizde diyeyim yani, kardeşiniz olur, babanız olur, anneniz olur, bir yerden bir yere gidecektir. Buna bir üzüntü duymuş gibisiniz canım. Kısa yolda bir yol var. Bu yola gidiyor, hazırlanmış gidiyor, geri dönecek gibi inşallah. Uzak bir mesafe var. Bir yere gideceksiniz. Seyahat gibi bir şey. Bak güvercin canım uçmuş, havalanmış. Güvercin size doğru havalanmaya başlamış ama kocaman da bir balık var, gördünüz mü? Hem paradır hem de böyle ekonomik anlamda kendini toparlanmış bir insanı temsil eder. Bu yuvanıza doğru geliyor. Bak evinize doğru geliyor. Gördünüz mü? Kuşla balık canım. Hatta kocaman bir balık. Yunus gibi bir balık. Şimdi bir düşünceye kapılmışsınız. Karar verme aşamasında sıkıntıya uğramışsınız. Karar veremiyorsunuz gibi ama bir yandan da devam ediyorsunuz. Bir basamak var. Basmaya devam ediyorsunuz. Yolunuzda ilerlemeye devam ediyorsunuz. Önünüz aydınlık canım. Önünüz aydınlık, bir de at var. At nasiptir, kısmettir. Size doğru süratle geliyor canım, evinize geliyor, siz de hanenizi böyle kapısını aralamışsınız. Ardına kadar açmışsınız. Bir şey konuşulacak bakın, karşılıklı konuşulacak. Yüz yüze konuşulacak, telefonda değil bak. Karşı taraf pişman olduğu için bak orada tek başınaydı ama burada tekrar bir araya geldiniz. Karşılıklı yüz yüze bakacağınız bir yerde buluşmuşsunuz. Elini uzatmış, bacağını da bak bir yere yaslamış. Bir yere gitmenizi istemiyor demektir bu. Yani size vücudunu yöneltmiş canım. Siz de böyle ayaküstü dinliyor gibisiniz ama sizin de gönlünüz var gibi. Bu insan hiç demem ama hani bir daha şans vermeyin yine aynısını yapar diyeceğim ama bu insan kendini düzeltecek gibi canım. Bana öyle geldi. Biraz doğru düzgün bir insan gibi. Tabii onu siz bilirsiniz. Bunun kardeşleri de var. Bunlarla birlikte, ailesiyle birlikte size doğru gelecek bir nişan söz gibi bir alışveriş yapacak olabilirsiniz. Ciddiyete binecek olabilir canım. Bir sıkıntıya uğramışsınız evinizin içerisinde. Biriyle uğraşıyorsunuz. Ama bunda da aklanacağınız, hakkınızın size doğru yönelteceği bir yere geliyorsunuz. Şimdi kısmet olarak bunu geçtikten sonra iş anlamında Baktığımızda canım yollar iki yerden aydınlık gibi ama tek yol bir insan böyle bir kuşun kanadını bağlamış, bir yere gitmesine izin vermiyor, müsaade etmiyor. Size ulaşacak haberi kesmiş, önünü kesmiş yani. Ama çok sonradan haberiniz olacak. Bununla da bir pişmanlığınız olacak. Siz bir sandık gibi bir şey var evinizde. Bu sandığın içerisindeki böyle çeyiz gibi bir şeyler var. Bunları sermişsiniz canım. İnşallah hayırlısıyla evlenmeyi nasip etsin. Hayırlı birliktelikler kurmayı nasip etsin size. Böyle bir amacınız, niyetiniz de olabilir canım. Bir çocuk tutmuşsunuz kucağınızda. Bu da nasiptir, kısmettir. Bir çocuk haberi alacak olabilirsiniz. Bebek haberi alacak olabilirsiniz. Bu atla birlikte bak o kısmetinizde sandığı iki şekilde yorumlayacağım canım. O sandığı böyle açmışsınız. Bunu havalandırıyorsunuz. Böyle kısmetinizi sermişsiniz. Ben bunu da tavsiye ederim canım. Eğer evlilik noktasında tıkanmışsanız Furkan suresini okuyun canım. Ya Fettah ismini bolca zikredin eğer evlenmek istiyorsanız canım. Bir de bu çeyizinizi bir gün yatağın üstüne serin. Böyle havalandırın. Sanki bir yere hazırlanıyormuş gibi. Çeyizinizi serin canım, havalandırın, geri sandığınıza koyun. Kısmetiniz inşallah açılır. Batıl inanç gibi geliyor başta ama hani bizim aramızda vardır ya böyle terlik terlik üstüne çıkınca misafir gelecek derik, biri gelecek ya da bir şey sıçrayınca misafir gelecek, gözümüz kalınca misafir gelecek. Bu da öyle bir şey canım. Böyle sandığınızı açın. Erkek de olsanız, kadın da olsanız ufaktan şöyle, hepsini değil. Şöyle ufaktan açın nasibinizi, kısmetinizi. Furkan suresini okuyun tabi. Ya Fettah ismini bolca zikredin. Sevdiğinize kavuşmak istiyorsanız Ya Vedud ismini bolca zikredin canım. Bir diğer taraftan bu sandık neye alamettir? Diğer taraftan canım şuna alamettir. Gizli saklı bir şeyi açığa kavuşacak. Gizli saklı bir bilgiye nail olacaksınız demektir. Bu hoşunuza gider mi, hoşunuza gitmez mi? Ama net bilgiler alacağınız. Ha bunun işin özü buymuş ya da aramızdaki sorun buymuş diyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz inşallah. Haberleriniz bol olsun canım. Benim size duam budur. Abone olmayı unutmayın. Abone olan ellerinizde dert görmesin. Nasibinizi, kısmetinizi hızlı bir şekilde o elinize getirsin canım. Bir sonrakine görüşürüz.